Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizin, bizim ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Değerli kardeşim, sosyal medyada ruhları besleyen her bir paylaşım kalplerde ebedi bir iz bırakabilir. Onun için biz de sosyal medyada ve gerçek hayatta sevgi, saygı, muhabbet, iyilik, doğruluk, güzel ahlak tohumlarını ekelim. Mutlaka bereketini göreceksiniz. Değerli kardeşim, sosyal medyada imanımızı, güzel ahlakımızı dışa yansıtmak en güzel paylaşımdır. Dillerimizle Allah'a yaklaşalım, gönüllerimizle her zaman ve her yerde Allah'a yönelelim. Değerli kardeşim, sosyal medyayı sadece zaman harcamak için, zevk almak için, eğlenmek için kullanmayalım. Sosyal medyayı bir iyilik ve hayır elçisi olarak da kullanabiliriz. Değerli kardeşim, sosyal medyada önemli olan beğeni sayısı değil, asıl önemli olan kalpleri fethetmektir. İnsanlara güzellikleri hatırlatan her bir söz belki de kalplerde ebedi olarak yaşayacaktır. Değerli kardeşim, unutma ki her bir tıklanma bir niyet, her bir paylaşım bir iz bırakıştır. Onun için değerli kardeşim, biz de vaktimizi güzel bir şekilde, doğru bir şekilde harcayalım. Allah'ın hoşnut olacağı ameller, iyilikler, güzellikler peşinde koşalım. Rabbim boş ve malayani işlerle uğraşmaktan bizleri muhafaza etsin. Rızasına, cennetine, cemaline uygun ameller işlemeyi, güzel işler yapmayı hepimize nasip etsin. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Allah'a emanet olun.